Şirketimiz 1949 yılında kurulmuştur. O zamanlar küçük bakkal dükkanı ile başlayan işletmemiz günümüzde Ankara ve Kayseri merkez olmak üzere 22 yılda 4500 ürün çeşidinin hizmetini sağlamaktadır. Faaliyet alanlarımız ev dışı tüketim noktaları. Bunlar pastane, restoran, okullar, yemek firmaları ve market gruplarıdır. Sektörün lider firmalarının ürünlerini müşterilerimize en taze ve güvenilir şekilde dağıtımını sağlamaktayız. Teknolojinin hızla geliştiği günümüzde şirket verimliliğinin arttırılması ve faaliyetlerin sorunsuz bir şekilde devam edebilmesi için bilgi teknolojileri lüks değil, en önemli alt yatırım aracıdır. Bu yatırımları yapmadığımız zaman şirket büyümesini yavaşlatıp pazar ve büyüme kaybederiz. Kendim bu sektörle ilgili olduğum için şirket gelişmeleri takip ederek şirketimizden en uygun yazılım ve donanımları alarak bilgi teknolojisini en üst seviyede tutmaktayız. Satış ve dağıtım firması olduğumuz için ürün ve müşteri sayımız oldukça fazladır. Pazarda rekabet avantajını arttırmak için verilere hızlı ulaşmak bizim için büyük önem taşımaktadır. Saha satış ekibimizin tablet ve akıllı telefonlar üzerinden verilere ulaşması, müşteri takibini kolaylaştırıp bizlerin daha çok satış yapmasını sağlamaktadır. Bu yüzden Logomind'i tercih ettik. 23 yıldır Logo firmasıyla çalışmaktayız. DOS tabanlı versiyondan Windows tabanlı versiyona kadar hepsini kullandık. Logo'nun teknolojik gelişmelere hızlı ayak uydurması, hizmet kalitesi, çözümlerin hızlı ve kolay uygulanabilir olması Logo'yu tercih etmemizde en büyük etkendir. 15 yıldır ERPS firmasıyla çalışmaktayız. Aradığımız zaman hızlı ulaşabildiğimiz, sorunlarımıza hızlı yanıt alabildiğimiz, deneyimli kadrosu ile kaliteli hizmet anlayışı olduğu için ERPS firmasını tercih ediyoruz. Tiger Plus kullanıyoruz. Logo Mind hazır entegre bir yapıda geliyor. Yöneticilere özel analizler ve raporlama, seyahatlerde tabletimden verilere ulaşabilmem, raporlar alabilmem Logomind'in en beğendiğim özelliğidir. Logo ve ERPS firmasını işlerimizi daha iyi yönetmek ve takip etmek için sunduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz.
ERPS olarak 15 yıldır Özrize ile çalışıyoruz. Yoğun raporlama ihtiyacı, ürün çeşitliliğinin fazla olması, fiyat değişkenleri, kâr marjlarının düşük olması ve rekabet zorluğu nedeniyle analiz ve raporlara çok fazla ihtiyaç duyuyorlar. Daha önceden hazırlamış olduğumuz bir rapor kütüphanesi vardı. Fakat mobil kullanım, sahadaki personellerin tabletlerden verilere ulaşma ihtiyacı, yöneticilerin seyahat sırasında verilere ulaşma ihtiyacı nedeniyle Logo Mind ile projeyi yönetmeyi karar verdik. Bir ay gibi bir sürede projemizi devreye aldık. Özrize'nin altyapısının iyi olması, daha önceden bir rapor kütüphanesinin olması sebebiyle de proje hızlı ilerledi. Projenin Özrize'ye sağladığı en büyük faydalardan bir tanesi, sahadaki satış elemanları, yaklaşık 30'a yakın satış elemanı tabletlerinden müşteri verilerine anlık ulaşabiliyor. Kendi satış verilerine ulaşabiliyor. Aynı zamanda yöneticiler seyahat sırasındayken veya ofislerinde çalışırken hızlı rapor alabilmeleri, ihtiyacı olan verilere hızlı bir şekilde ulaşabilmeleri de Özrize'ye bu anlamda çok büyük fayda sağlamıştır.